Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı da yorumlara da yazın. Şimdi sizlerle beraber bunu yapacağız. Kule şeyi yarış yapacağız. İlk önce yapan kazanacak. Bu arada derslerimi bu, bu, bu video bitince yapacağız. Siz de yapın. Tamam mı? Çok fazla var diye annenize şey yapmayın.
Söylenmeyin, değil mi?
Evet.
<laughs> Tamam, koy ödevlerini oraya.
De, de öyle şey deme.
Yedik.
Ş- Siz ne biliyor musun
Aradı.
Evet, durun.
arkadaşlar?
Ezgi!
Hmm, Böyle hmm, anneniz size fotokopi makineniz varsa bizde var.
Söyle anneciğim.
Ee, anneniz size şey varsa y- yapmışsa anne bana
Ettik.
Ama o fotokopi makinesi değil yazıcı.
öğret evet, yazıcı. E, annem bana öğretmenim vermedi bu ödevi bana anne. Anne ben bunları yapmayacağım demeyin tamam mı?
Evet, aferin oğluma. Ezgi gel senin bir tarzını göstereyim ben arkadaşlara.
Yok.
Ama çok merak ediyorlar senin tarzını.
Kule yapalım. Ödevlerinizi hiç ödevlerini hiç yarım bırakmayın.
Evet, bu da Ezgi'nin tarzı. Aferin oğluma.
Şimdi yapalım.
Tamam, hadi şimdi kulemizi yapalım.
Yıkalım yıkalım. İlk, yık Ezgi sonra yapacağız.
Herkes kendi bardağını kendi önüne koysun.
Evet ama orada ritmik sayma var çünkü bazıları silinmişti.
Karışmasın yan tarafına.
Biz ritmik başka zaman Evet ama başka zaman
Ama sen öğrendin artık değil mi?
Bye.
ritmik saya saya yapacağız kuleyi. Değil mi?
Evet. Aha.
Burada ritmik
Sen de mi öğrendin Ezgi?
Evet.
Aferin kızıma.
başka zaman ritmik sayarak yapacağız.
Bateti doğurdum.
Şimdi.
Evet.
Tamam hadi başlayalım.
Baş.
Bir, iki, üç.
Ama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aferin kızıma.
Hadi başla ben gidiyorum ya.
Bir. Gelin de.
Gel benim yüreğime kon.
Gel yap hadi.
Hadi başla.
Ne?
Ben baş Ah!
Hadi başla kule yapmaya. Abi başladı.
Ben başlıyorum bile.
En alta kaç tane diziyorduk Ezgoş?
Dört.
Dört.
Dört tane. Heh, diz bir tane daha onun yanına.
Dört, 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 dört,
Bitirdim. Birinci puan benim. Ben
Tamam
dört, dört, dört.
kazandım.
aferin.
Ben kazandım. Ezgi 10 saniyem var. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 4'te bitirdi.
Aferin kızıma.
4'te bitirdi Ezgi.
Evet.
Evet. Eğer sıfır olsaydı kazanamazdık.
Oraya geç.
İkimiz de birinci olduk.
Evet aferin kızıma
Bye.
Evet.
aferin oğluma.
Ama anne yapamayan da süre olacak. O süreyi Aa, neydi? Bak. Eğer Ez, mesela ben yaptım.
Ezgi şu tarafa diz anneciğim şu tarafa.
Ezgi bak mesela ben yaptım Ezgi yapamadı.
Yani.
Hı
Bak ondan geri geri sayıyoruz. Eğer sıfır olursa kaybediyor. Ee, ben 10 sen evet 10 sen sıfır olmadan yaparsa ka- ikimiz de birinci oluyor.
10 saniye içinde yaparsa o da kazanıyor.
Şu anda ikimiz de birinci olduk.
Evet.
Evet tamam hadi.
Değil mi?
Hadi baştan yapın.
Ben.
Ezgi biraz daha hızlansın hem de.
Dört oldu. Evet. Çünkü onu daha yeni öğrettik ya.
Evet Ezgi daha yeni öğrendi.
Ben bu kuleyi yapmayı biliyorum.
Bye.
Sen. Heh, başla Ezgi sen.
Dur anne.
Ezgi başlasın. Sen yetişiyorsun ona zaten.
E, e anne ben niye Öyle yapayım ki.
Tamam tamam. Ezgi bekle dur abi bekle tamam.
Ama
Ya gitmiyor.
Tamam sen başla şimdi benim oğlum da hızlandı. Heh. Ezgi alt sıraya birer tane daha koyuyoruz değil mi? Heh, aferin. Dört tane oluyor. Evet şu an berabere. Evet Emir onu yakaladı. Geçti. Emir birinci bitirdi.
10 9 8 Oo 8'de bitirdi.
Oo, Ezgi de bitirdi.
Aferin. İki, ikimizde de 2 puan var.
Evet.
Kazandık kazandık. Hadi sarıla.
Tamam hadi devam.
Anne Ezgi demin eteğini daha yukarıya çekti.
Evet.
Ezgi biraz şaşkın zaten ya.
Evet.
Bakalım ne var. Arkadaşlar diğer bölüm e, eskilerden diğer bölümde bu gitar vardı. Çalıyorduk.
Yine çal.
Eskiden eskide izleyebilirsiniz eskiden eski videoda.
Geçmiş videolarını.
Evet.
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 Bak.
Bu da
Tamam kalsın.
Ben bunu, ben bunu yumuşattım çünkü bak buraya bastırıp çalıyoruz ya. O yüzden bu tarafı yumuşattım.
Evet anneciğim.
Yumuş. Çok biraz ucunu açtım.
Evet. Aslan. Bak bak bu bu bu.
Bu sefer karışık yapacağız. İlk önce en büyük yapan kazanır olur mu?
Nasıl yani?
Bence onu başka zaman yapalım. Böyle bak eh, ben bir şey diyeceğim. Başka zaman başka zaman bunların hepsini birbirine karıştıracağız. Sonra da e, en büyüğünü yapan kazanacak.
Tamam.
Şimdi son kere yapalım tamam mı?
Tamam.
Tamam zaten videomuz da bitmek üzere.
Son kere hızlı yapalım video bitecek.
Ezgi hadi dağıt bir daha baştan yapacağız.
Hadi çok hızlı olmamız lazım. Yıkıldı.
Bu da
Kendisi yıkıldı.
da da da.
Eyvah bina yıkılıyor.
Evet.
Hadi şimdi baştan yapalım.
Ne?
Bir, iki, üç.
Oo, bak bakıyorum beni.
<laughs> Ben başladım bile diyor.
Nene.
On, dokuz, on bir, sekiz, yedi, altı, beş.
Ay çok.
On be beşte oldu.
Tamam hadi arkadaşlarınıza el sallayın video kapanıyor.
Ya ama.
Arkadaşlar siz de yapmak
Ne?
Neden?
istiyorsanız yorumlara yazın.
Baba değil
Tamam.
Bay bay.
bak.
Bay bay.
Öyle bak. <laughs> Tamam.
Bay bay.
Öpücük dağıt Ezgi.
Yapma. Ezgi bay şey yapma.
Ezgi dur önce öyle yapma. Heh. Şimdi abin yapsın. Tamam şimdi sen yap. Onu değil aşkım. Öpücüklü bay bay. Heh, öyle bak.
ya bu Ezgi çok şaşkın.
Aynen.
Bu videoları bu sefer bu videoların hepsini internetten fırlatır gider değil mi? Atar bu videoları.
Evet.
Evet.
Bu şimdi internet.